Herkese merhaba. Mehdi neden ilan edilmez? Bugün çok konuşulan ama çok az derin düşünülmüş bir konuyu ele alalım. Asırlardır insanlar şunu soruyor: Mehdi neden açıkça ortaya çıkmıyor? Neden ilan edilmiyor? Neden bir devlet çıkıp işte Mehdi budur demiyor? Bu sorular genelde inanç üzerinden soruluyor. Ama bugün size şunu söyleyeceğim. Bu mesele sadece inanç değil. Bu mesele tarih, siyaset ve devlet aklı meselesidir. Temel tez şudur: Mehdi ilanı bir kurtuluş değil, kriz üretir. Şimdi bir devlet düşünün. Bir liderini Mehdi ilan ediyor. O an o devlete ne olur biliyor musunuz? Lider artık eleştirilemez olur. Kararları tartışılamaz olur. Liderin, Mehdi ilan edilen liderin hataları olsa bile hikmet sayılır. Ama asıl problem şudur. Mehdi'den sonra kim gelirse gelsin her zaman iktidarı tartışılır olur. İşte bu cümle, bu tez, bu durum bütün devletleri çökertecek sorudur. Çünkü Mehdi nihai kurtarıcıdır. Son halkadır. Zirvedir. Zirveden sonra ne yaşanacak? Bir devlette zirveden sonra ne yaşanır? Düşüş başlar. Osmanlı'da olduğu gibi çatışma çıkar. Hazreti Ömer sonrası İslam devletinde olduğu gibi ya da devlet dona kalır. Artık ilerleyemiyorum der. Bu yüzden akıllı devletler kurtarıcı ilan etmez. Akıllı devletler kurtarıcı ilan etmez. Bakın tarih sahnesine bir bakalım. Roma İmparatorluğu kutsallaştıran liderin bedelini o kadar çok ödediler ki Roma devleti, Roma İmparatorluğu. Yani Roma İmparatorları, yanlışım varsa Augustus değil mi? Augustus'tan sonra neredeyse her gelen Roma İmparatoru kendisini bir nevi ilah ya da Tanrı'nın gölgesi ilan etti.
Devlet ne oldu? Roma çözülmeye başlandı. Augustus'tan sonra. Belki hemen çözülmedi ama sürekli bir iç savaş Roma'da, Roma İmparatorluğu'nda sürekli bir iç savaş, suikastler. Roma İmparatorluğu kendi ulvi ya da kendi dengesini kaybetti. Ve taht kavgaları. Çünkü Augustus'tan sonra Roma İmparatorluğu'nda sürekli liderler kutsallaştırıldı ve her lider sonrasında iç savaş daha da yaşandı. Taht kavgaları daha da yaşandı. Roma'yı zayıflatan şey sadece dış düşmanlar değildi. Roma'yı içten kemiren şey şuydu: Kutsal lider üretmek. Kutsal lider üretmeleri Roma'yı içten içe, içten içe kemiriyorlardı. Devlet kutsal üretirse, bir kutsal lider üretirse kendi meşruiyetini yok eder. Abbasi Devleti. Abbasi Devleti ilginçtir. Mehdi beklentisini bilinçli olarak kullandı. Çok zekice bir hamle. Abbasi ihtilali yaparken halka ne dendi? O dönemki Ehl-i Beyt'ten razı olacak kişi geliyor. Bu cümle o dönemki insanlar için söylüyorum. Mehdi çağrışım yaptı. Halkı harekete geçirdi. Ama Abbasiler iktidarı ele geçirince Mehdi ilan edilmedi. Devlet kuruldu. Bürokrasi işletildi. Çok aslında zekice bir hamle. Çünkü Abbasiler şunu çok iyi biliyordur. Mehdi ilan edilirse bir devlet tarafından bir kişi için iktidar kutsallaşır. İktidar kutsallaşır ve devlet kitlenir. Abbasiler Mehdi beklentisine ihanet etmedi. Hatta devletlerinin refleksini daha da hareketli hale getirdiler. Belki de şimdiki söyleyeceğim devlet Fatimi Devleti. Fatimi Devleti'nde hani İmam, Mehdi, Halife. Fatimi Devleti'nde halife aynı zamanda imamdı. İmam nedir? Masum. İmamların her biri masumdur. Siz halifeye imam derseniz halk imamların masum olduğunu düşünür. Masumluk devlete taşındı.
Hani bu başlangıç olarak büyük bir ideolojik güç. Doğru. Fanatik bağlılık. Bu da doğru. Hızlı yayılma. Bu da doğru. Ama sonra ne oldu? Fatimi Devleti'ne. Fatimi Devleti'ne sonra ne oldu? Devlet kişiye bağlandı. İmam yani devlet lideri zayıflayınca devlet çöktü. Kurumlar ayakta kalamadı. Tarih bize açık bir ders verdi. Kurum yerine kutsal kişi koyarsan kişi gidince her şey çöker. Bu enteresan bir hikmet. Neyse. Geldik Safevi Devleti'ne. Safevi. Ya mistisizm, mistik sanatların belki de hani devleti yemesini. Safevilerde Şah İsmail Mehdi gibi sunuldu. Şah ilahi figür algısı üretildi. Şah İsmail de Mehdi olarak tanıtıldığı için Allah'ın halifesi Şah İsmail olarak öğretildi. Ve üretildi. İlk başta yine Fatimiler gibi coşku var. Fanatizm var. Hızlı askeri başarı var. Askeri başarılar var. Ama sonra ne oldu? Kutsiyet sürdürülemedi. Devlet aklı çöktü. Çünkü siyasi yapı çözüldü. Ürkütücü. Gerçekten de ürkütücü. Safeviler bize şunu öğretti. Kutsal devleti düşünüldüğü kadar eğer kutsalı bir kişiye yüklersen Şah İsmail gibi devlet güçlenmez. Devlet yavaş yavaş erir. Çünkü devlet o zaman o şahsa bağlı kalıyor. Maalesef. Maalesef. Osmanlı ise biraz farklı. Geçenki videomda da bahsettiğim gibi Osmanlı bu konuda bilinçli bir suskunluk yaptı. Devlet çapında. Gerçekten de şimdi bak kritik bir noktaya geldik. Osmanlı halifeydi. Bak Osmanlı halifeydi. Cihan devletleri vardı. Yani cihan devletiydi. Kanuni Sultan Süleyman gibi bir figür de vardı. Her ne kadar o dönem halk ya da bazı tasavvuf ehli Kanuni Mehdi olarak görse de devlet hiçbir padişahı resmen Mehdi ilan etmedi. Neden? Osmanlı neden hiçbir padişahı Mehdi ilan etmedi? Ne Fatih'i, ne Yavuz'u, ne Kanuni'yi. Çünkü Osmanlı şunu biliyordu. Mehdi ilanı bugünü kurtarır, yarını yakar.
Osmanlı'nın formülü şuydu. Devlet eşittir, devlet eşittir hukuk artı nizam. Mehdi eşittir ilahi tasarruf. İkisi karıştırılamaz. Bu bir korkaklık değil. Yüce devlet aklıdır. Gerçekten de yani çok etkileyici bir devlet aklı. Anlayanlar için. Gelelim Avrupa kralları ve reform felaketi. Avrupa'da krallar, Orta Çağ'dan bahsediyorum. Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi olarak ilan edildi. Sonuç ne oldu? Papa ve kral arasında savaşlar, meşrutiyet krizleri, reform hareketleri, kanlı iç savaşlar. Çok övülen Avrupa'nın geçmiş o kadar da iyi değil. İyi değil. Orta Çağ Avrupa için karanlık, bizim için değil. Hatta Martin Luther'in çıkışı ya şuna tepkidir. Kutsal olan siyasetin aracı haline geldi. Kutsal olan siyasetin aracı haline geldi. Ve şimdi geldik Sudan. Sudan Mehdisi. Modern tarihin en net dersi. Bu nerede? Sudan'da. Sudan'da. 19. yüzyılda sanırım 1800 yıllar Muhammed Ahmet açıkça Sudan'da Mehdi olduğunu ilan etti. Halk destekledi. İngilizlere karşı savaş başarı kazandılar. Ama Muhammed Ahmet yani Mehdi ilan ettikleri kişi ölünce ne oldu? Sudan devleti çöktü. Sistem dağıldı. Halefler tutunamadı. Nasıl tutunsun? Mehdi'den sonra her iktidar çünkü tartışılır. Bu örnek şunu net gösterir. Mehdi ilanı güçlü bir başlangıçtır. Ama sürdürülemez bir sondur devletler için. Ve devletsizlik insanları bitirir. İran bile, bakın bugün İran bile Mehdi ilan etmedi. İran'da belki Anadolu'dan daha fazla Mehdi inancı var. Daha güçlü. Din merkezli bir devlet yapısı var ya da vardı. Süreçini gösterir Allah bilir. Ama hiçbir lider, İran'da hiçbir lider ben Mehdi'yim demedi.
Garip değil mi? İran'da hiçbir lider ben Mehdi'yim demedi. Farklı bir model ürettiler. Ama yine Mehdi'yim diyen çıkmadı. Liderler için konuşuyorum. Yerel insanlar için değil. Çünkü İran'da iyi biliyordu ki Mehdi ilan edilirse devlet başlar başlamaz biter. Devlet başlar başlamaz biter. Peki Mehdi neden kendini ilan etmez? Bakın bunca zaman bazı devletleri saydım. Çünkü ilan, Mehdi kendini neden ilan etmez? Çünkü ilan fitne üretiyor. Cepheleri, karşı cepheleri birleştiriyor. Hakikat maalesef slogana çevriliyor. Oysa biz biliriz ki hakikat bağırmaz. Hakikat yürür. Mehdi ünvanla değil, isimle değil, adaletle tanınır. Bu gayet açık ve net. Şunu artık net söyleyebiliriz. Mehdi ilan edilmez. Çünkü ilan edilen kutsallık devleti yaşatmaz. Devleti tüketir. Tarih boyunca hep bu böyle olmuştur. Eğer bizler ki hepimiz bence burada olanlar, videoyu izleyenler çoğumuz Mehdi'yi zaten arıyoruz. Mehdi'yi arıyorsak posterlerde değil, sloganlarda değil, iddialarda değil, zulmün bittiği yerde arayacağız. Mehdi'yi zulmün bittiği yerde arayacağız. Çünkü Mehdi'nin en büyük işareti adaletle uygulaması olacak. Şimdi şunları iyi anlayalım. Tarih Mehdi'yi hiçbir zaman reddetmedi. Tarih Mehdi'yi araç yapanları reddetti. Çünkü bir lider Mehdi olarak ilan edilirse o liderden sonraki gelen her iktidar tartışılır. Umarım söylediklerim iyi anlaşılmıştır. Bugün tarihi bir tarihten de esintiler vermek istedim. Devletlerin bu Mehdi meselesine neden mesafeli yaklaştığını belki de artık daha iyi anlıyoruz. Allah'a emanet olun.